52 faktöriyel sayısının sondan kaç basamağı sıfırdır demiş. Bir sayının son basamağında 0 var demek arkadaşlar. O sayı 10'un katı demektir. Bundan kaç tane olduğunu anlamamız için içinde kaç tane 10 çarpanı var bunu anlamalıyız. 52'yi tabii ki 10'a bölmeyeceksiniz ama ne yaparız? 10 asal sayı olmadığı için arkadaşlar bunun çarpanlarına bakarız. 5 ve 2. Büyük olan asal çarpan daha az olacağı için 5'e bakmanız yeterlidir. Böylece 52 bölü 5 deriz. 10 olur. Bir daha 5'e böleriz. 2. 12 tane arkadaşlar içinde 5 çarpanı varmış. Zaten içinde çok fazla 2 çarpanı olduğu için 2 üzeri 12 ile 5 üzeri 12 birleşir. 10 üzeri 12 yapar. Dolayısıyla sonunda 12 tane 0 olur arkadaşlar. N eksi 1 faktöriyel 24, m artı 2 faktöriyel 120 olduğuna göre n eksi m faktöriyel ifadesinin değeri kaçtır demiş. N arkadaşlar 4 faktöriyel olması için 5 olacak. Yine 125 faktöriyel olduğuna göre burada da m arkadaşlar kaç olmalı? 3. Dolayısıyla 5 eksi 3'ten 2 faktöriyel de 2 yapar. Cevabımız B şıkkı.
Beyaz eşyaların her 6 tanesinin 4 tanesi buzdolabı denmiş. Kalan beyaz eşyaların her 7 tanesinin 6 tanesi çamaşır makinesi. Şimdi 6K tane beyaz eşya diyeyim, tamam mı? Bu 6K beyaz eşyanın 6K dedim kesirlerle uğraşmayayım diye. Yani madem her 6 tanesinin 4 tanesi muhabbeti yapmış, o zaman 6K ürünümüz olsun. 6K'nın da 4 bölü 6'sı demektir değil mi? Her 6 tanenin 4 tanesi ne demek? 4 bölü 6. Dolayısıyla bu da 4K, yani 4K buzdolabına eşit. Şimdi buzdolabı 4K tane. Sonra demiş ki kalan beyaz eşyaların, kalan beyaz eşya nedir? 6K vardı elimde. 4K tanesi buzdolabı çıkardım. 2K tane kaldı. Bu 2K tanenin de her 7 tanesinin 6 tanesi, yani 6 bölü 7. Bu da kaça eşitmiş? Çamaşır makinesine. Çamaşır makinesi. Böylece 12K bölü 7 de çamaşır makinesi oldu. 12K bölü 7 çamaşır makinesi. 4K buzdolabı. Bunları toplayıp neyden çıkaracağım? 6K'dan. 4K artı 12K bölü 7'yi 6K'dan çıkaracağım. Çünkü buzdolabı ve çamaşır makinesi dışında 240 tane beyaz eşya kalıyormuş geriye. İşte olay bu. Tümünden bunları çıkarınca geriye 240 kaldı. Buradan da o zaman ne olur? Payda eşitlediğimiz zaman hatta şöyle yapayım. 6K eksi 4K 2K eksi 12K bölü 7. Payda eşitlediğim zaman 14K eksi 12K bölü 7'den 2K bölü 7 eşittir 240. Demek ki K buradan 120 çarpı 7'den 840 oldu. Soru benden ne istiyor? Fabrikadaki toplam beyaz eşya sayısını. Toplam beyaz eşya sayısı 6K'ydı. 6 ile 840'ı çarpacağım. Şıklarda 6 ile 840'ın çarpımı yok ama faktöriyelli sormuş ya, o zaman şuna dikkat edelim. Şimdi bu 120 çarpı 7 çarpı 6. 120 nedir? 5 faktöriyel. 7 çarpı 6 yaparsam da 7 faktöriyel geldi A şıkkı.
2'den n çift doğal sayısına kadar olan tüm çift sayıların çarpımına çift faktöriyel denir. Ve n böyle ünlem işareti yapılmış bir tane sembolüyle gösterilir. Biz ona da şimdilik faktöriyel diyelim. 128 faktöriyel eksi 126 faktöriyel eşittir 2 üzeri x eksi 1 çarpı 126 faktöriyel. Burada şimdi 128 faktöriyel dediğimiz ne aslında arkadaşlar? 128 çarpı 126 çarpı nokta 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 böyle gidiyor. En son 2 faktöriyel. Yine 126 faktöriyel dediğimizde ne? 126 çarpı 124 nokta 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 2 faktöriyel. Böylece bakın burada zaten üst kısımla alt kısım gördüğünüz gibi birbirinin aynısı oldu. Yani biz 128 çarpı 126 faktöriyel diyebiliriz sol tarafa. Ve parantezi aldığımız zaman 128 çarpı 126 faktöriyel eksi 126 faktöriyel. Bundan 128 tane var, bundan bir tane var. Demek ki 127 tane arkadaşlar 126 faktöriyelmiş bu. Şimdi ben o ünlem işaretini bir daha öyle yapmadım. Gelelim buraya 2 üzeri x eksi 1 çarpı 126 faktöriyel. Bunlar birbirini götürdü. Böylece 2 üzeri x eksi 1 arkadaşlar 127 oldu. X de buradan 2 üzeri x 128 olması için kaç olacak bakın? 7. Cevabımız E şıkkı. A ve B birer sayma sayısı olmak üzere 3 faktöriyel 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 diye gitmiş eşittir. 4 faktöriyel çarpı AB faktöriyel olduğuna göre A artı B toplamı en az kaçtır? Şimdi arkadaşlar 3 faktöriyel 6. Sonra bir de yanında faktöriyel var. 6 faktöriyel 720. Demek ki bu 720 faktöriyelmiş en sol taraftaki. 4 faktöriyel 24'tür. 24 çarpı A çarpı B faktöriyel 720'ye eşit olması lazım. Şimdi A artı B'nin en az olması için A ve B'yi en küçük sayılar seçmemiz lazım. A'yı da arkadaşlar tabii ki büyük sayı yapmamak için elde edebileceğim en küçük sayı olarak düşünmem gerekiyor. Mümkün olduğunca B'yi arkadaşlar büyük yaparsak A'ya çok büyük kalmaz. Eğer B'yi 720 küçük bir sayı seçmeye kalkarsanız A çok büyüyecektir. Çünkü 720 faktöriyel dediğimiz hayal edemeyeceğimiz kadar büyük bir sayı. O zaman benim B'yi düşünülenin aksine aslında gerçekten büyük seçmem gerekir. 719 faktöriyel yapalım. Seçebileceğimiz en büyük sayı. Böylece arkadaşlar 719'u 720 ile çarparsak 720 faktöriyel olur. Böylece A'yı da 72 yapmak için o zaman 720 yapmak için pardon 30 ile çarpmamız lazım. Demek ki gerçekten 24 çarpı 30 720 olduğundan 719 faktöriyel olduğundan bakın 720 faktöriyel yapıyor. Yani A en az 30 olmalıymış. B'ye de 719 vermeliymişiz. Alacağı en küçük değer 749 D şıkkı oldu. Eğer siz B'yi küçük yapmaya çalışırsanız, örnek 718 faktöriyel yaptınız mesela. O zaman arkadaşlar buraya ne lazım? 720 çarpı 719 lazım ki haliyle 24'e böldüğünüz zaman 30 çarpı 719 vermeniz gerekiyor A'ya. Bakın A ne kadar büyük geldi. Yani B'ye küçük vermeye çalışırken sayı inanılmaz büyüyor. O yüzden B'yi en çok aldık. 60 faktöriyel eşittir A çarpı 21 üzeri B olduğuna göre B en fazla kaçtır denmiş. B'yi en çok yapmak için arkadaşlar 60 faktöriyelin içinde kaç tane 21 var bunu anlamak lazım. Tabii ki 21 olduğu için asal sayıda olmadığından dolayı 21'de hangi çarpanlara bakıyoruz? 7 ve 3. Hangisi daha önemlidir? 7. Çünkü 3'lerden daha fazla vardır. Önemli olan az olan 7'ye bakmak. Böylece 60'ı 7'ye böleriz. Kaç olur? 8 olur. 8'i bir daha 7'ye böleriz. 1 olur. Toplarsak bölümleri 9'muş arkadaşlar. B en fazla. Üçgenin içindeki A, 1'den A'ya kadar olan sayıların çarpımı yani A faktöriyel olarak verilmiş. Çemberin içindeki A da arkadaşlar 1'den A'ya kadar olan sayıların toplamı olarak verilmiş. Buna göre çemberin içinde 10 ve bunların da kapsadığı üçgen işleminin sonucunda oluşan sayının içerisinde kaç tane 3 çarpanı vardır? Çember 10 ne yapacak arkadaşlar? 1'den 10'a kadar olan sayıların toplamı yapacak. Yani 10 çarpı 11 bölü 2'den 55. Peki üçgen 55 ne olacak? Bu da arkadaşlar neydi? 55 faktöriyel. 55 faktöriyelin içinde kaç tane 3 çarpanı vardır? Böldüğümüz zaman kaç yapar? 17, 51 yapıyor. 18. Bir daha 3'e bölersek 6. Bir daha 3'e bölersek 2. 24, 2 daha 26 tane 3 çarpanı varmış arkadaşlar. Cevap C şıkkı geldi. A'nın en az olması için arkadaşlar B ve C'nin maksimum olması lazım. Dolayısıyla burada B en çok kaç olur bakalım.
10'un 2'ye bölümü 5, 5'in 2'ye bölümü 2, 2'nin 2'ye bölümü 1. Demek ki orası 2 üzeri 8'miş. Sonra 10'u arkadaşlar bir de 3'e bölelim 3, bir daha 3'e bölelim 1. Demek ki burası arkadaşlar 3 üzeri 4'müş. Bundan sonra artık A'ya neler kalır? Bütün 2 ve 3'leri kullandığımız için neleri kullanmadık bakın. 2'yi kullandık geç, 3'ü kullandık geç, 4'ü kullandık zaten 2'ler var içinde. 5'i kullanmadık, 7'yi kullanmadık arkadaşlar, 9'u da kullandık geçin. Haliyle bir şey kalmadı. Demek ki burada 5 ve 7 çarpanları var. Bakalım 5 ve 7 çarpanları 10 faktöriyelin içinde kaç taneymiş? 10'u 5'e bölersek 2. 5 üzeri 2 oldu. 10'u 7'ye bölersek 1 oldu. Bu da 7 üzeri 1'miş. 25 çarpı 7'den arkadaşlar 175'miş A çarpanı. Bakın bu 10 faktöriyeli de artık düzgünce yazalım. 175 çarpı 2 üzeri 8 çarpı 3 üzeri 4 sayısına eşitmiş arkadaşlar 10 faktöriyel.
Belli bir kurala göre arkadaşlar çarpım yapılmış faktöriyeller bakın farklı farklı yerlere yerleştirilerek. 20 faktöriyelde özel bir şey yok. O normal 1, 2, 3 nokta nokta 20'ye kadar çarpım. 10 faktöriyel değil de solda ünlem 10 olunca ne oluyormuş bakın. Burada şu n 10 olduğu için gideceğiz yerine yazacağız. Buradaki bakın bu mantığa göre 2n eksi 1'e kadar çarp demiş ya tek sayıları. O zaman burada yerine yazdığımda 2 çarpı 10 eksi 1'den nokta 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 19'a kadar çarpmamızı istiyor tek sayıları. Buradaki aslında 10 terim sayısı demek bir nevi. 10. terime kadar tek tek çarp. İlk terim 1, ikinci terim 3, üçüncü terim 5 nokta nokta en son 10 koyduğunda 19'a kadar gidiyor. O zaman bak burada da 1, 3, 5, 7, 19'a kadar olan sayıların çarpımı olacak. Şimdi burada neler kalır o zaman geriye? 2, 4, 6, 8 nokta nokta en son neresi? 20. Bakın bu da nereye karşılık geliyor? Şuna. Çünkü çift sayıların çarpımı, ardışık çift sayıların çarpımı da 2'den 2n'ye kadar verilmiş. O zaman burada en sonuncu terim 2n 20'ye eşit olması lazım. N arkadaşlar buradan 10 oldu. Demek ki bu da şöyle ünlem işareti böyle olan 10'a eşit olur. 2'den 20'ye kadar olan çift sayıların çarpımı arkadaşlar A şıkkı.
X bir doğal sayıdır ancak y doğal sayı değildir. 27 faktöriyel y çarpı 3 üzeri x olduğuna göre x'in alabileceği en küçük 3 farklı tam sayının değerinin toplamı kaçtır denmiş arkadaşlar.
Şimdi normalde önce biz bir 27'nin içinde kaç tane 3 çarpanı var ona bakalım. Böldük 9, böldük 3, buradan 3 geldi. Böldük arkadaşlar bir daha. Normalde 9, 3 daha 12, 1 daha 13 tane arkadaşlar 3 çarpanı var. Yalnız şimdi burayı biz böyle 3 üzeri 13 dersek 27 faktöriyel eşittir y çarpı 3 üzeri 13 dediğimizde y doğal sayı olur. Neden? Buradaki bütün 3'leri kullandık. Geriye 3 olmayan çarpanlar kalır. Biz şimdi bu yüzden 27 faktöriyelde 3 sayısından daha fazla üzerine sayı yazmalıyız. Bakın ne yapıyorum şimdi, dikkat. Mesela 3 üzeri 14 dersem y şöyle bir sayı olur. A bölü 3. Neden? Normalde çünkü maksimum 13 tane 3 var. 27 faktöriyelin içinde ben 3 üzeri 14 yazdım oraya. Böylece arkadaşlar mecburen 3'e bölmek zorunda kaldım buradaki sayıyı. Eğer ben yine aynı mantıkla 3 üzeri 15 yazarsam 9'a bölmek zorunda kalırım. 3 üzeri 16 yazarsam arkadaşlar burada yine 27'ye bölmek zorunda kalırım. Artık böyle A bölü 3, B bölü 9, C bölü 27 gibi kesirli sayı olur. Bunu bizden görmemizi istiyor. Bu yüzden 14, 15 daha 29, 16 daha 45 oldu. Cevabımız B şıkkı geldi arkadaşlar. Doğal sayı çıkıyordu önceden. Şimdi doğal sayı değil. Ona dikkat edin. A faktöriyel, B faktöriyel, C faktöriyel sayılarının sonunda bulunan sıfır sayıları sırasıyla 4, 3, 1'dir. Buna göre 2A artı B eksi 3C ifadesinin en az değeri kaçtır? Bunun en az olması için C'yi maksimum yapacağız. A ve B'yi de arkadaşlar minimum yapacağız. Şimdi C'yi maksimum yapmak için içinde arkadaşlar bir tane 0 olduğuna göre C faktöriyel ne olacak arkadaşlar? İçinde maksimum bir tane 5 olması lazım. Yani C'yi 5'e böldüğünüz zaman böyle 1 çıkması gerekiyor. Peki bu en fazla kaç olur? 9. Eğer 10 yaparsak bakın o zaman 10 bölü 5'ten 2 olur ki C'yi 2 yapamayız. O zaman 2 tane 0 olur son basamağında. Tamam mı? Burada problem yoktur diye düşünüyorum. Şimdi ikiler zaten çok fazla olduğu için ne yapıyorduk? Bir sayının sonunda son basamağında kaç tane 0 varsa 5 sayısına bakıyorduk. O yüzden 5'e böldük. Maksimum 9 oldu arkadaşlar. Şimdi gelelim B ve A'yı en az kaç yapabiliriz? A'nın içinde o zaman arkadaşlar en az 5 tane, 4 tane 5 var. Dolayısıyla A'yı 5'e böldüğümüz zaman ne olacak arkadaşlar?
Bölümün 4 gelmesi lazım. Bölüm 4 geldiğine göre burası en az 20'dir. Yapacak bir şey yok. Daha da küçük yapamayız. Sonra arkadaşlar 3 çıkması için B'yi de 5'e böldüğümüz zaman en az ne olması lazım? 3 olması lazım. O dolayısıyla 3 kere 5'ten B de burada en az arkadaşlar 15 olmalı. Dolayısıyla A 20 çarpı 2'den 40 oldu. B'yi 15 bulduk. C'yi de 9 bulduğumuz için 3 ile çarpıyorum. 27 oldu arkadaşlar. 25'ten, pardon şuraya artı ekleyecekmişiz, affedersiniz. 40 artı 15'ten 65'ten 55'ten 27'yi çıkarırsak buradan da 28 oldu. Sorunun cevabı A şıkkı geldi. N bir pozitif tam sayıdır. 11 faktöriyel bölü 4 üzeri n ifadesi bir tek sayı olduğuna göre n kaçtır? Demek ki arkadaşlar bu ifadenin tek olması için ne olması lazım? Bir sayı tekse içinde hiç çift sayı yoktur. Yani 2 yoktur arkadaşlar. Buradaki bütün iki çarpanları 4 üzeri n'nin içinde olmalı. Tabii ki ne yapıyoruz? 11'in içinde kaç tane 4 vardır demiyoruz. Hep asal sayılara bölüyoruz arkadaşlar. Eğer öyle bir hata yaptıysanız düzeltin. Hep asal sayıları buluruz biz çarpan olarak. 11'i bu yüzden 2'ye böleriz. 5 olur. Bir daha 2'ye böleriz arkadaşlar. 2 olur. Bir daha 2'ye böleriz 1 olur. 5, 2 daha 7, 1 daha 8. Demek ki 11 faktöriyelin içinde arkadaşlar 8 tane 2 varmış. En fazla böyle olur. Aynı zamanda 11 faktöriyel bölü 4 üzeri 4 yapar. 2 üzeri 2 yerine 4 yazarsak. Demek ki n burada 4 olmalıymış. X faktöriyel sayısının içerisinde bulunan farklı çarpanlarla ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. 8 tane asal sayıdır. Çarpanlarından biri 25 üzeri 2'dir. Yani biz onu düzeltelim. Aslında 5 üzeri 4'tür yani. Çünkü 5'lere bakacağız. 8 tanesi asal sayı olduğuna göre 2, 3, 5, 7, 4 tane oldu. 11, 13, 17 desek 7 olur. Bir de 19 eklersek demek ki arkadaşlar en az 19 faktöriyel olması lazım. Ama 19'un içinde gördüğünüz gibi 3 tane 5 var. Yani 19 veremeyiz. En az 20 vermeliyiz. Ama bizden en azı istemiyor. Şimdi 20'yi 5'e böldüğümüz zaman 4. Ama gördüğünüz gibi dediğim gibi en az değil en çok istiyor. Asal sayıda maksimum 8 tane olduğuna göre arkadaşlar eğer ben asal sayı 8 tane demeseydi 24 derdim. 24'ü de 5'e böldüğünüzde gerçekten cevap 4 geliyor. Ancak 24'ten önce 23 asal sayısı var. 24 faktöriyelin içinde o zaman ne oluyor? Bak 23 çarpanı oluyor. 9 tane asal sayı çıkıyor. Demek ki 23'ten küçük en fazla 22 verebiliyormuşuz. Gerçekten 22'nin içinde bakın 4 tane 5 vardır. 8 tane asal sayı vardır ve verebileceğimiz en büyük sayının bu olduğunu gördük. Rakamları toplamı da Ceyhan 4 geldi.
Burada doğru cevabı veren tüm kişilere hediye verecekmiş ve soruyu sormuş. Soruya cevap veren takipçilerinden 1200 tanesi hediye kazanmış. Yani bunlar o zaman doğru bilenler. Bizden soruya cevap veren, bakın soruya cevap veren ne demek? Tümü. Bizden tüm insan sayısını istiyor. Bakalım o zaman önce sorunun doğru cevabını bulalım. 8 faktöriyel çarpı 9 olduğu için 9 faktöriyel. Diğeri de 8 faktöriyel olduğu için 8 faktöriyel parantezinde 9 artı 1 yapar. Yani 8 faktöriyel çarpı 10. 10 faktöriyeli gidip 8 faktöriyel çarpı 10'a böleceğiz. Kesirle gösterirsek daha güzel görünür. Bakın böyle. O zaman 10 faktöriyel ile 8 faktöriyel sadeleşir. 10 çarpı 9 çarpı 8 faktöriyel olduğu için bu gider. Ne kalır geriye? 10 çarpı 9. Onlar da burada sadeleşir. Demek ki neymiş cevap? 9. Doğru cevabı veren kişi sayısı o zaman burada %30. O zaman ne olacak? Tüm cevap verenlerin %30'u neye eşit? 1200'e. Buradan da 120'yi 30'a böl 4. 40 ile 100'ü çarp 400, 4000 yapmış oldu. Cevap B şıkkı. Soru bizden ne istiyor arkadaşlar? Diyor ki ilke sayı yazacak ekrana. Yazdığı sayı bu ekrandaki sayılara bölünüyorsa bir problem yok. Ama bölünmeyen sayıysa o zaman iptal yazıyor. Örnek vereyim size. Mesela attım şimdi tamamen. Atacağım bir sayı. 400. Buna tam bölünür. O yüzden problem yok. Buna tam bölünmez, iptal yazardı. Buna tam bölünmez, iptal yazardı. Tamam mı? Başka bir sayı düşünelim arkadaşlar. 108 olsun. 12'ye de bölünüyor, 27'ye de bölünüyor ama 50'ye bölünmüyor. O zaman bunun üzerinde iptal yazacak. Anladınız mı? Olay bu. Dolayısıyla bakalım hangisi ikisine bölünürken 50'ye bölünmüyor. 5 faktöriyel arkadaşlar hangisine bölünüyor? Hiçbirine. Bunu zaten geç. 7 faktöriyel. Ben şıkları tek tek göstereyim. Böylece kafanızda soru işareti kalmasın. Direkt yani doğru cevabı söyleyip geçmeyeyim. 7 faktöriyel arkadaşlar. 7 faktöriyelin içinde 2'den kaç tane var? Hatırlıyor musunuz? Böyle yapıyorduk. Böl. Sonra bölümü bir daha böl. Bölünüyorsa eğer 2. Buradan böyle oldu. Yani 2 üzeri 4. Bunda zaten 12'ye bölünmesi için 2'den 2 tane gerekiyor. 27'ye bölünmesi için 3'ten 3 tane gerekiyor. Bakalım o zaman 7'yi 3'e böldük 2. Burada da arkadaşlar 27'ye bölünmüyor. Bu da patladı çünkü 27'ye bölünmesi gerekiyordu. Geçtik. 9 faktöriyele gelirsek 9 faktöriyel arkadaşlar içinde kaç tane 3 çarpanı var? 9'u 3'e böl 3, 3'ü 3'e böl 1. Tamam, bu kesinlikle 27'ye bölünüyor. Sonra bu sayı arkadaşlar 2 sayısı zaten içinde böyle gördüğünüz gibi kaç tane var? Bu kadar. Bu 12'ye kesin bölünür. Çünkü 2 tane 2 olması gerekiyordu. Bunda
7 tane 2 çarpanı var. Bir tane 3 çarpanı olması gerekiyordu. Zaten 4 tane 3 çarpanı var. Kesinlikle buna tam bölünüyor. 50'ye bölünür mü ama? Hayır. Niye biliyor musunuz? 9'un içinde sadece bir tane 5 var arkadaşlar. Ama 50'nin içinde kaç tane 5 var? 2 tane 5 çarpanı var. O yüzden yetmedi. Tabii ki cevabımız bu yüzden C şıkkı oldu. Bu arada 11 ve 13 faktöriyel de hepsine bölünüyor. 11'in içinde çok fazla 3 var. Çok fazla 2 var. 2 tane 5 var. 13 faktöriyelin içinde çok fazla 3 sayısı var. Çok fazla 2 sayısı var ve 2 tane de 5 sayısı var. O zaman hem 12'ye hem 27'ye hem 50'ye bölünüyor arkadaşlar. Cevap C.